Ortam çok güzel. Ee, zaten her seferinde, her röportajda söylüyoruz, inanılmaz bir tesis. Avrupa'da böyle bir tesis yok. Başkanımız e, iyi ki böyle bir tesisi bize kazandırmış. Ee, göl var, balık avlıyoruz. Sahalar e, inanılmaz güzel. Yemekler olağanüstü. Antrenmanlar, e, önce ısınıyoruz. Ondan sonra e, tabii sezon başı olduğu için e, yorucu antrenmanlarımız oluyor. E tabii hocamız da e, biz sıkılma, sıkılmamak için e, sadece yorucu antrenmanlar yapmak için eğlenceli de antrenmanlar oluyor. Toplu veya topsuz işte e, farklı oyunlar var çok.
Farklı oyunlar var.
E, kapak kapmacalar oluyor. İşte e, toplu ilgili değişik değişik oyunlar var. U yirmi milli takımı şöyle söyleyeyim, e, çok fazla e, başarı e, yapmış bir grup değildi. Ama biz e, bireysel oyuncu bakımından çok iyi e, oyuncular vardı. Ama şöyle bir durum vardı. Bu turnuvaya normalde doksan üç doğumlar oynuyordu. doksan üç ve doksan dört ayrılınca yani biraz e, takım olmak da zorlaştı. E, bireysel oyuncular da yani bizde çok stres, çünkü çok beklenti vardı üzerimizde. Ülkemizde de o oynanıyordu maçlar. E, grubumuzdan da aslında iyi çıktık. E, iki galibiyet bir mağlubiyetle bir üst tura çıkmıştık ama e, Fransa şampiyon oldu. Karşımıza Fransa çıkmıştı. Fransa'ya da mağlup olduk. Biz kendimizi orada e, diğer yurt dışındaki yani futbolcularla e, kıyaslama şansında bulduk. E, daha çok çalışmamız gerektiğini öğrendik. Futbolumuzu daha çok geliştirmemiz gerektiğini öğrendik. Bizim için e, iyi bir tecrübe oldu bu turnuva. Ya benim e, gözümü korkutmuyor. Daha çok e, benim için daha güzel bir şey. Çünkü e, geçen seneye oranla orta sahadaki futbolcu sayısı daha da arttı. Hani bu da demek oluyor ki daha çok çalışmam gerekiyor. E, ben ne kadar çalışırsam zaten kendimi de o kadar geliştiririm. E, geçen sene zaten e, kendine yapabil- yapabileceklerimi e, herkese gösterdiğimi düşünüyorum. E, bu sene de daha çok çalışıp geçen seneki performansımın üstüne çıkmak istiyorum. Geçen sene e, kısacası benim için mükemmel geçti. Geçen sene benim Yani benim için en iyi olan şey e, Türkiye Kupası maçlarıydı. Çünkü Türkiye Kupası maçları eleme usulü olsaydı az maç yapacaktık. Ama e, grup usulü olduğu için e, Aykut hocamız da yani bize şans verdi. Daha çok maç oynama fırsatı bulduk. Grup maçlarını da iyi değerlendirince ben hocamız tabii beni artık yani benim de iyi futbolumla birlikte Aykut Hoca bize bana çok güvenmişti. E ben de ligde de aynı performansı gösterince Avrupa'da da güvendi bana. Avrupa'da da iyi maçlar çıkardım. Yani geçen sene e, son e, Benfica maçında yani uefa Avrupa Ligi'nde e, yarı finalde doksan dakika oynadım. E, geçen sene hayatımın en zevkli dönemiydi yani. Alper'le başlayayım. Alper e, genç bir oyuncu. üç senedir zaten Eskişehirspor'da kendini kanıtlamıştı. E, Fenerbahçe geçen sene de istiyordu Alper'i ama geçen sene e, olmadı transfer. Bu sene oldu. A milli takım için de önemli bir oyuncu kendisi. Ee, inşallah e, bu seneden itibaren e, Fenerbahçe'ye katkıları olur. İşte E, Holmen'de Holmen'i beğeniyorum ben bayağı. E, en beğendiğim özelliği ise çift ayaklı olması. Hem sağ hem de sol ayakla inanılmaz iyi şutlar e, çekebiliyor. E, bizim e, takımda da e, önemli katkıları e, olduğunu söyleyebilirim. Süper Lig artık e, gerçekten e, gittikçe zorlaşıyor. Yani her e, Anadolu takımı da e, çok iyi transferler yapabiliyor. Üst düzey oyuncular alabi- alabiliyor. E, her geçen e, her geçen yıl m, lig daha da zorlaşıyor. Bu sene de daha zor olacak. E, İnşallah e, geçen seneki e, güzel günleri bu sene de yaşayacağız. Ya bizim en büyük e, avantajımız Saraçoğlu. Yani taraftarımız gerçekten e, inanılmaz bir taraftar. Geçen sene onlarla birlikte çok güzel günler yaşadık. E, İnşallah bu sene de bizi yalnız bırakmasınlar. E, desteklerini e, desteklerini tamamen e, sürdürsünler. Onlarla birlikte bu sene şampiyonluğa gideceğiz.